Heh, geldi saks mavisi göte yapışmalı pantolon.
Feriha Hanım bir saniye.
Ay Feriha Hanım'ına tüküreyim ama Feriha Hanım diye bir kelime tarzı yok kanka. Feriha Hanım diye bir kelime yok. Feriha Hanım duruşuna sıçtığımın gerizekası. Ne Feriha Hanım ha, söyle.
Sizin için.
Ya düşün şu motor ya suratlı gerizekalı bile döndü götünü gidiyor sana, Allah kahretmesin. Bu bile dayanamadı ya.
Sağ ol.
Sağ ol.
Açmayacak mısınız?
Ulan dangoz, madem açılacak bir şey niye sarıp sarmaladın? Ver aç bakayım ne? Senin Allah cezan ver. Aldığın hediye bir milyoncudan gitmiş plastik almış sapık ya.
Kelebekleri çok severim.
Aha.
Allah'ın güzel mahlukları. Narin, hassas.
Aha. Allah seni kahretmesin. Bu çok ürkütücü bir pezevenk bu ya. Çok ürkütücü. Allah'ın kelebek sapığı dengesiz. Butterfly suratlı gerizekalı ya. Vallahi başımıza bela oldu bu ya.
Hiçbir şey fark etmeyecek.
Heh.
Aynaya baktığında yine beni göreceksin.
Aynaya baktığında nasıl seni göreceğiz? Aynaya baktığında karı kendi suratına göremiyor nasıl diyeyim. Şu aynanın leşliğine bak, Allah kahretmesin. Basur memesi gibi gözüküyor karı ya. Kız kendini göremiyor. Seni nasıl görsün? Emir Tiftikoğlu. Kafayı mı yedin? Baksana ekran gitti komple. Allah kahretmesin, böyle bir ayna şekli var mı kanka? yüz kırk dört p. Ayna ayna değil, hesap makinesi anasını satayım baksana. Ya manyak mısın sen, baksana yan tarafını da kemirdiniz mi burayı, ne yaptınız? Burayı da biri dişlemiş, Allah kahretmesin. Geç anam, geç anam, geç, Allah kahretmesin, geç, zatürre olacaksın. Allah kahretmesin, odaya bak, Dostoyevski romanındaki Rus mujiklerin odası gibi otuz santimetre karelik odada sen neyin aşk acısını çekiyorsun? Altına sapık kırmızı terlikleri çekerek yavrum benim ya. Islak saçınla iki bin yirmi bir yılının ortasında Akbil'in üç nokta yetmiş beş lira olduğu bir ülkede nasıl aşk acısı çekebiliyorsun? Bu çok büyük bir lüks. Manyak mıdır? Oturup burada varoluşsal sancılar çekiyor harbiden ya. Baksana. Feriha Raskolnikov. Ah. Allah kahretmesin gerçekten ya, bundan bıktım, bu çok ürkütücü. Oğlum bu manyak buna ritüel falan yapmıştır lan. Bağlama büyüleri falan yapmıştır. Maymun işletme büyüsü falan yapmıştır lan. Allah'ın güzel mahlukları diyerek kilitledi sana bu sapık plastik tokayı. Sen de aldın bunu baş köşene koydun. At gitsin şunu ya, at gitsin oğlum, bundan bir bok olmaz lan. At oğlum, at onu lan, at gitsin lan. Ha? Allah'ın gerizekalı, at dedim aldı anasını satayım, oradan aldı kendi yatağına attı. Ya bu kadar gerizekalı vizyonsuz olamazsın ya. Ben de dedim herhalde çöpe möpe atacak. Ya sen gerçekten dengesiz bir kırmızı terlikli sapıksın ya. Gri eşofmanı çekiyor altına. Akşama kadar burada varoluşsal sancılar çekiyor manyak. Aha.
Feriha Hanım.
Feriha Hanım'ı nasıl seçeyim ama sen Feriha Hanım dersen seni kimse ciddiye almaz ki. Öykü ve senaryo tılsım. Allah seni kahretmesin, başıma bela oldun sen. Feriha Hanım Feriha Hanım deyip geziyor sürekli ortalıkta. Sapık mıdır nedir ya?
İyi misiniz?
Ha?
Bıyıklıya mı sardın şimdi? Adam belli ki şoför. Babası tutmuş kızı taksilerde sürünmesin diye.
Aynen kanka, şoför gerçekten. Onlar şoför. Yani Halil gerçekten şoför. Feriha'nın da özel arabası da şey kanka, Doblo. Ya sen gerçekten gerizekalısın Koray, senin beynin biraz yavaş çalışıyor galiba. Antrikot yemekten mi böyle oldun sen yavrum benim ya?
Herhalde Feriha şoförü olmalı.
Ya Feriha'nın şoförü, siz gerçekten gerizekalısınız oğlum, sizde hiçbir vizyon yok. Feriha'nın şoförü olsa Feriha'nın arabası Doblo mu olur oğlum? Arabası Doblo olan birinin özel şoförü olur mu? Rahatsız mısınız siz? Kafayı mı yediniz ya? Iyice manyaklaştı bunlar ya.
Aa. Feriha'nın babası da bayağı cimriymiş.
Ha, niye?
Baksana, otelin arabasını yollamış.
<laughs> Abi çıldıracağım, mükemmel ya. Otelin arabası olarak mı oturdu orası? Tamam, mantıklı.
Şey,
Heh, ne Allah ya şey geldiyse senin o bıyığının altından geniz etiyle birlikte arkadan büyük bir şey sıçacaksın belli. Geliyor, geliyor.
yarın hava güzel olacakmış da.
Bak Rıza'yı galiba date'e çıkartacak biliyor musun? Ya sizi yerim ben ilk buluşma ya. Vallahi ilk buluşmaya çıkıyorlar Allah'ın izniyle. Best ship'im ya, geliyor.
Bana öyle bakma, anlayacaklar. İkimize karşı bu dünya.
Feriha'nın
Feriha Hanım'ına sıçayım ya. Geniz etinden Feriha Hanım dedikçe <laughs> içim daralıyor, çıldıracağım.
size bir diyeceğim var.
Heh de.
Ee, sürçülisan edersem affedin. Siz ne düşünüyorsanız bana söylerseniz...
Olumsuz. Kus, ya olumsuz. Ay kim arıyor gene?
Pardon.
Kim? Ananı arıyor hala, Emir arıyor. Aramasın, söyle kendisi aramasın. Aramasın.
Hala arıyor beni Allah, hala arıyor. Meryem arıyor beni. Aramasın söyle kendisine, aramasın. Kim bu Meryem? Deli etti beni bu insanlar.
Şey, yarın hava güzel olacakmış da.
Oğlum yarın hava güzel olacakmış dedin. Allah kahretmesin. Baksana dışarıda fırtına var. Sümüğü dondu kızın. Allah seni kahretmesin ya. Kışın ortasında kızı aldı getirdi boğazın kenarına. Burası da arkadaşlar tekrardan söylüyorum, Feriha'nın evindeki bok borusunun ana merkezi.
Yahu Zehra da yok ki sana çay ikram edeyim.
Aa ama doğru kanka, evde kadın olmayınca gerçekten, çünkü öyledir arkadaşlar. Evde kadın olmayınca mesela evdeki erkeğin eli götüne kaçar. Evde çünkü çayı kadın koymak zorunda. Tekrar söylüyorum, bu bir kuraldır kanka. Kanun hükmünde bir kararnamedir bu. Yeni çıkarıldı, bin dokuz yüz seksen beş yılında çıktı bu. Kadın evden gittikten sonra erkeğin eli götüne kaçar ve çaydanlığı elleyemez kanka. Bak çaydanlık burada sapık gibi. Keyif çayı, keyif çayı akşama kadar burada bayatlayana kadar böyle bu şekilde kaynayacak.
Onun odası var, orada oynuyoruz biz.
Onun üstü sözü dur. Altyazı algılayacak mı bakalım.
Onun odası var, orada oynuyoruz.
Onun odası var, orada oynuyoruz demiş arkadaşlar. Daha demin anlamadım da altyazıyı açmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın.
Evini beğenmiyor musun sen? Ne biçim konuşuyorsun öyle?
Yo. Aha.
Hep bana bağırıyorsun, sevmiyorsun beni.
Ya şuna bak, Allah kahretmesin, hep bana bağırıyorsun, sevmiyorsun beni deyip sofradan kalkıp trip attı. Tribi de gene salonda attı. Odası yok çocuğun, Allah kahretmesin. Zengin bebesi olsa gider odasına kanka, açar PlayStation'unu. Sabaha kadar PlayStation oynar. Orada varoluşsal sancılar geçirir kanka. Kendi kendine acılar macılar yaşar. Çocukcağızın odası yok. Oturdu götüne kıvırdı kanka şeyini, sağ bacağını. Kendi kendine babaanne koltuğunda, anneanne koltuğunda ağlıyor. Odası yok evladımın ya. Üzüldüm ya. Harbiden üzüldüm ya. Allah seni kahretmesin. Gene gül geldi. Vallahi kusacağım ya. Ay saçımı tutun, kusacağım artık ya. Gerçekten gül kutulu yüzük mü aldı bu sapık ya? Kadın olsam sevgilim şu tiple gelip kanka gül yaprağı kutusunda bir yüzük getirse çıkartır suratını hökküdü hökküdü kusarım kanka, Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin, şuna bak. Ay kusacağım, Allah kahretmesin. Sadece gül yaprağının kutusunu almış, bir de içinde bir şey de yok. Vallahi ne olursunuz biri saçıma at kuyruğu yapsın, kusacağım ya. Aa, içi de boş.
Feriha beni dinlemek zorundasın.
Aha.
Bize bunu yapma.
Ha.
Dinlemek istemiyorum, git.
Aha. Abi bu işin formülü bu. Karşı cinsi kendinize nasıl köpek edersiniz? Yapmanız gereken hareket bu. Geliyor. Kapıyı suratına çarpacaksın. Karşı cinsi kapıyı kapattığınız zaman karşı cins size köpek. Hareket bu. Bu kadar basit. Halil gibi insanları da kendinizden uzaklaştırmak istiyorsanız, mesela Halil dengesiz sapığın teki değil mi? Kendinden uzaklaştırmak istiyorsun. Yapman gereken tek bir hareket var, sevmek. Zaten sevdiğiniz zaman gidiyorlar arkadaşlar. Yani içler dışlar çarpımı, bunun mantığı çok basit.
Kimseye
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz yavrum siz? Allah'ım çıldıracağım ya. Oğlum bir kere de bir araya gelip şöyle anasını satayım açalım, bir ders çalışalım, bir projelerimizi yapalım. Bir şu üniversitemizden doğru düzgün adam gibi geçelim, vizelerimizi finallerimizi verelim demek yok. Oturup burada sapık gibi Urfa sıra gecesi yapıyorlar ya.
ağlarım
<laughs> Allah kahretmesin, seslere bak ya.
ben hali.
Zengin adamsın lan sen. Antrikot yemen lazım, küşleme yemen lazım. Senin ne işin var mercimek köftesiyle sapık? Sen ne kadar vizyonsuz bir gerizekalısın ya.
Sen bana şöyle güzel bir sepet getir. Şöyle güzel bir
Bir şey söyleyeceğim, Allah kahretmesin, gerçekten bu muazzez abacı kılıklı sepetin içine tokaları doldurup sapık gibi Feriha'ya gerçekten bu sepeti bir hediye mi edeceksin? Ya çiçek sepeti suratlı geri zekalı ya. Sapık gibi otuz beş tane kelebek tokası dolduracak Allah'ın sevdiği mahluku suratlı geri zekalı. Ama ne olursun götürmeyin şunları, Allah kahretmesin, kısmetse olur Ayça'ya benziyor bu toka. Sepetin haline bak, kelebek var orada, kusacağım, Allah kahretmesin ya. Şu kızın baksana suratı elma sirkesine döndü, vallahi çok ürkütücü bir sepet ya.
Abla annem seni yemeğe çağırıyor.
Ortam zaten yeterince ürkütücü, bir de kapıdan sen çıktın geldin sıfır nokta yirmi beş hızıyla konuşarak. Bir de sen uzun paçalarınla geldin kapıdan bok rengi pantolonunla. Daha çok içimizi baydın, Allah kahretmesin ya. Ya çıldıracağım, kelebek sepet mi olur, bu nedir ya? Alın şunu geri götürün ya. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Tipe bak.